Evet arkadaşlar, bugün mancınığımızı tasarlayacağız ve baskımızı alacağız. Hemen başlayalım. Parçalarımızın bazılarını hazırladım. Şöyle gösterelim. Z'de 20, XY'de 140'a 20 bir kutumuz var. Ve diğer kutumuzda yine aynı ölçülerde Z'de 20, XY'de 20'ye 140. Bu parçamda Z'de 20, XY'de 20'ye 100 birim, ikisini seçtim. Kenarlardan hizaladım ve birleştirdim. Sonra diğer parçamla aynısını yapacağım. Kenarlardan hizalayacağım ve birleştireceğim. Ve son parçamla da yine kenarlardan hizalayacağım. Buradan ortalayabilirim ve birleştireceğim. Mancınığımın ana hatları böylece oluşmuş olacak. Sonra şuradan bu atıcımın dönmesini sağlayacak parçayı yapıyorum. Şimdi bu parçamız şöyle gösterelim. XY'de 14.5'a 90 ve Z'de de 14.5. Fakat bu Z'deki uzunluğum bu boşluğumla 5 milim azalacak. XY'de bu boşluk her tarafını kaplayacak. Z'de de 5 milimlik. Şimdi bu ikisini seçtim ve birleştirdim. Ve bunu da şuradan katıdan artık delik yapıyorum. Sonra şöyle getireyim. L'ye basıyorum. Hizalayacağım. En yukarı bir çıksın. Buradan ortalayayım ve buradan da ortalayayım. Artık hizalanmış oldu. Şimdi mancınığımın ana gövdesinin Z eksenindeki uzunluğu 150 idi. Bu parçamda şöyle 125 olsun. Şöyle bakalım, alttan veya üstten ve yanlardan çok bir Kısa değil katı kalan kısmı. Fakat bu ortalı olmayacak. Niye ortalı olmayacak? Şöyle önce hizalayayım. Bunu yapınca da anlatayım. Şimdi benim şu katı parçam burada, bu taraftan çıkmayacak. Şöyle buradan 1 santimlik bir katı kısım kalacak. Ama buradan boşluğum tamamen çıktı. Katı kısım yine çıkmayacak. Yine şuradan 1 santimlik bir bu sefer boşluk kalacak. Çünkü bunu bu taraftan sokacağım. Fakat şunu birleştireyim. Bu da titreşimden kaynaklı çıkabilir, çıkmayabilir. Niye? Bunu ilk kez yapıyorum. Daha önce yuvarlak olan şu orta deliğini yapmıştık ama şimdi bunu ilk kez yaptık. Yuvarlağı titriyor ve çıkıyordu. Bu titremez de yaptım. Belki titrer ama belli de olmaz. O yüzden şimdi ben şunu şöyle ne olur ne olmaz diye bir parça yapacağım. Bu parçam buradan ben filament sokup buradaki deliğe böylece buradaki parçamın çıkmasını engelleyebilmek için böyle bir tasarım yaptım. Şimdi şunu birleştireyim. Böylece ana gövdemin temel hatları oluşmuş oldu. Şimdi bu ana gövdeyi bırakıyorum. Atıcı kısmımı yapacağım. Atıcı kısmımın önce o ana gövdeme girecek yerini yapayım. Şimdi buradaki katı olacak parçamın uzunluklarını göstereyim. 58 birime 20 birim XY'de, Z'de de 20. Niye burası 58? Onu hemen anlatalım. Şimdi şurada mancınığımın ana gövdesinin kısa tarafı burası toplam 10 santim. 2 santim burası, 2 santim de burası 4 santim, 6 santimlik ortada bir boşluk var. Bu 6 santime değmesin diye, yani 60 milime değmesin diye 58 milim yaptık. Şimdi boşluğumun uzunluklarını göstereyim. Boşluğumda XY'de 70'e 16 ve Z'de de 16. Yani aslında 16'ya 16. Şu kenarımın uzunluğu bu parçamdan uzun olsun yeterli. Şimdi ben bunları şöyle L'ye basıyorum ve ortalıyorum. Şöyle Z'de de ortaladım. Fakat birleştirmeyeceğim. Niye? Bu parçamı önce şu yerden biraz düzleyeceğim. Niye? Basarken, yani yazıcıdan baskı alırken daha kolay olsun diye. Sonra bu ikisini birleştirdim. Şimdi şu iki parçamı L'ye basacağım. Buradan ortaladım ve buradan da ortalayacağım ama yükselti olarak ortalamayacağım. Sonra bunları birleştiriyorum. Pardon, ayırdım. Birleştiriyorum. Neyse, şimdi uzun parçama geleyim. Atıcımın uzun parçası da şöyle göstereyim. XY'de 180'e 20 ve Z'de de 30 birimlik bir uzunluğu var. Şimdi bunu da keseceğim. Kesmemin de yine sebebi düz olsun. Yazıcıma şöyle düz olan yerini getiririm ve daha rahat bir baskı alırım.
Bunu kesmek için de şöyle X, Y'de her tarafını kaplayan ve Z'de de 8 birimlik kesen bir parçam olacak. Fakat bu parçam şöyle görün, şurada yazıyor yere 0 olmasına rağmen ve bu parçam da yere 0 olmasına rağmen şimdi aşağıdan bakalım, şuradan biraz çıkıyor. Yani 8 birim Z'de olacak. Yani bu 8 birim olması bu arada çok önemli değil. 5, 6, 7 10'dan küçük olduğu sürece olabilir. Neden? Çünkü şundan büyük olmasın benim boşluğum. Yani eğer 10'dan fazla yaparsak şu parçamın uzunluğu bu parçadan kısa kalır. 11'i geçtiğinde şu deliğimin Z eksenindeki uzunluğu. Bu biraz az. Şöyle getireyim. Şöyle bu iyi gibi. Tamam, ama önce birleştireceğim. Şimdi şu ikisini seçtim, birleştirdim. Sonra bunu klavyeden şöyle hareket ettireyim. Biraz da yukarı doğru. Bakayım. Tamam. Şimdi bunu yere sıfırlıyorum. Uzun parçamı. Sonra ikisini seçip ortalıyorum. Şimdi devam edelim. Bakın şurası boşluk olmasına rağmen bunu kesmedi. Çünkü sadece bununla birleşmişti. Bunu o yüzden açıyorum. Şimdi tekrar birleştirdiğimde artık burası da boşluk olacak. Niye? Üçü birlikte birleşmiş oldu. Bunu böylece halletmiş oldum. Şimdi taşımı atacağım yerin tasarımını yapayım. Bunu da şu yarım küreden yaptım. Buradaki uzunluklarımız da 40'a 40 olsun. Ve burası da 38 olsun. Şöyle 38 diyeyim. Bunlar da 32'ye 32 ve yükseltimiz de 34 olsun. Pardon. Ve 34 olsun. Şimdi ben bunları şöyle L'ye basıyorum ve birleştiriyorum. Sadece X ve Y'den Z'den ortalamayacağım. Şunu şöyle birleştirdim. Sonra bunu getireceğim. Bunu biraz derin yaptım. Çünkü mesela iki tane daha mancınık yapmıştım. Baskısını da almıştım. Derin yapmadım mı şöyle hemen önden düşmesi kolaylaşıyor. Bunu getirdim. Seçtim ve buradan ortaladım. Sonra bu parçamı şöyle klavye tuşlarıyla biraz öne alayım. Şimdi burada alırken isterseniz böyle ayarlarsınız. Yani uzun parçam bu atıcı kafamı geçmeyecek, boşluğuna gelmeyecek şekilde. İsterseniz de bununla uğraşmadınız. Mesela şöyle aldınız diyelim. Baktınız şurası biraz geçiyor. Tabi ortalığını da bozmuş oldum ben. Şöyle tekrar ortalayayım. Böyle durumlarda şurayı açacağım. Bakın boşluğum geldi ve ikisini birlikte seçeceğim. Yani şu atıcımın ana gövdesi ve kafasını seçip birleştirdiğimde artık orayı da boşluğum kesmiş oluyor. Böylece Temel olarak bitti. Fakat şimdi ben bunu lastikle ana gövdeye bağlayacağım. Lastiğimin geçeceği yeri ve onu tutacak parçayı da ayarlayayım. Onu da şöyle bir tasarım yaptık. Şöyle ufak bir parçamız var. Bu parçamızın uzunlukları X, Y'de 15'e 6 ve Z'de de 10 birim yaptık. Burada diğer parçamızda 10'a 10, X, Y'de ve Z'de de işte 34. Bu Z, şu parçamın Z uzunluğunu geçmesi yeterli. Bu lastiğimin geçeceği yer olacak. Bu parçamda şöyle katı olarak lastiğimi tutacak. Bu şu deliğe girecek ve lastik çıkmamış olacak. Böylece düğme falan vesaire gerek olmayacak. Şimdi bunun kopyasını alayım. Şuradaki uzunlukla karşılaştırırken lazım olur. Bu ikisini L'ye basıp seçiyorum. Ve X, Y'den ortalıyorum. Z'de ortalamıyorum. Kenarda kalıyor. Şimdi şöyle ikisini seçemedim. Şöyle yaklaştırayım önce. Getireyim bunları. Ve seçip ortalayayım. Burası da yani tam olduğu gibi sanki. Şöyle aşağıya yakın olacak. Şimdi ben bunu birleştireceğim. Sonra benim şimdi şu katı parçamı ayarlayayım. Bu boşluğumun değerleri 6'ya 15'ti. X, Y'de bu da 5'e 14. Neden? Daha rahat girsin diye. Z'mde 10'du. Buradaki Z eksenimdeki uzunluğumu da 9 yaptım. Bunu sileyim, artık ihtiyaç kalmadı. Şimdi artık benim atıcı kısmımda tamam. Şuradan şu parçamı da ayarlayayım. Sonra açısal olarak nasıl duracağını ayarlayacağımız parçalara gelecek. Bu parçam şuraya girecek. O yüzden oradan biraz daha küçük yapacağım. O yüzden 13,5 yaptım. Şuradaki uzunluğu da 80 yaptım. Gördüğünüz gibi bunun sebebini anlatmıştım. Z ekseninde de yine 14. Bunu da isterseniz 13,5 falan yapabilirsiniz. Şimdi ben bu ikisini birleştirmeden şu boşluğu da göstereyim. Boşluğumda 5 birimlik bir kesinti alacak. Şimdi bakalım burada var mı öyle bir şey? Burada yok. Şu ikisini birleştiriyorum. Sonra şöyle getireyim. Bunun bir kopyasını alayım. Dursun şurada. Şöyle seçiyorum. Ortaladım. Buradan da ortaladım. En yükseğe getirdim. Şimdi bu ortalı olacak. Ve yerden 125.
Birimlik bir yüksekliği olacak. Bakın şuralarda boşlukların kalması gerekiyor. Tamam, kalmış. Buradan da filamentimi gelecek. Bildiğiniz ham filament, hiç erimemiş. O dolanık haldeki. Keseceğim, şuradan sokacağım. Titreşimden kaynaklı gitmesin diye zaten bunu tam daire yapmadım da böyle yaptım. Ama çıksa bile buradaki filamentimiz bunu engelleyecek. Sonra şimdi getirelim şu mancınığımızın atıcı kısmını şöyle bir çevireyim. Bunu 120-130 derece civarı yapmak istiyorum ama şimdilik bir 120 yapayım. Kopyasını alayım, şurada dursun. Ve birleştirdim. Şimdi bu videomuzun ilk kısmını burada bitirelim. Mancınığımız yaklaşık olarak şu şekilde gözükecek. İkinci videomuzda da arka tasarımını, yani şu atacağı açıyı ayarlayacak tasarımı yaparız. Sonra lastiğin geçeceği diğer deliğimizi ayarlayacağız. Sonra buradaki yine bir tasarımımızı yapacağız. O lastiği düğümlemeyelim diye. Ve videomuzu ondan sonra baskı aşamasıyla bitireceğiz. İkinci videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.